Şimdiki konuşmacımız çok başarılı işler yapıyor. Hiç konuşmaz. Kendisi benim reklam öz yönetim kurulundan arkadaşım. Saçlarını bugün bağlamış, Keanu Reeves diyorum. Uzun saçları var, birazdan göreceksiniz. Pazarlamayı bu kadar iyi bilen ama bu kadar tevazu içinde az konuşan, mükemmel şekilde ekibine sahip çıkan ve şahane işler çıkaran bir arkadaşımız Turkcell Pazarlama İletişim Direktörü Ahmet Yaman, füzyon reklamcılığı kavramını bizimle paylaşacak ve yaptıkları işleri. Enerjik bir alkış alayım. Biraz en enerjiğini.
Merhaba herkese. Az önce meditasyonu ben de yaptım ve sunumum hakkında şu an hiçbir fikrim yok. <laughs> Teşekkür ederiz bunun için. Şimdi ben bugün işin kreatif tarafına bir marka yaklaşımı aslında yapmaya çalışacağım. Slider nerede? Slider. Evet. Teşekkür ederim. Datayı kreatif hazırlarken nasıl kullanıyoruz ama bunun marka tarafında biz neresindeyiz, nasıl bakıyoruz, nasıl görüyoruz? Biraz ondan bahsetmeye çalışacağım. Bu resim dünyanın bilinen ilk mağara resimlerinden bir tanesi. İspanya'da Altamira mağarasında M.Ö. 35 bin 40 bin yıllarına ait olduğu tahmin ediliyor. Ve insanoğlunun aslında ilk yazdığı resimlerden, yaptığı resimlerden bir tanesi. Neden böyle bir resimle başladım? Çünkü aslında her şey insanoğlunun yazıp çizmesiyle başladı. Biz yazdıkça ve çizdikçe yeni şeyler düşünmeye, yeni şeyler üretmeye başladık. Bunun adına bugünlerde yaratıcılık diyoruz. Ama <clears throat> reklamcılığın temelinde aslında bu yaratıcılık oluşturuyor. Günümüzde bu yaratıcılığın çeşitli devam kampanyalarını sahada görebiliyoruz. Fazlasıyla var. Ve aslında bu yaratıcı çalışmaların her biri aslında insanı anlama denemesi, kendimizi anlatma, ona daha fazla nasıl ulaşırız denemesi olmaya devam ediyor. Biz markalar tarafında ne yapıyoruz? Bir sürü teknoloji kullanıyoruz. Dynamic Content Optimization, Programmatic Marketing, Neuromarketing, Precision Marketing, Programmatic. Dolu, hepsinin tanımını biliyorum bu arada. Fakat bu kadar çok teknoloji kullanmamıza, yeni şeyler üretiyor olmamıza rağmen ne durumdayız? Reklam hatırlanmalarımız gittikçe düşüyor. İnsanlar reklamları hatırlamıyorlar. Reklam beğeni skorları gittikçe düşüyor. Reklam beğendirmek çok zor. Ekonomiyle de alakalı tüketici güven endeksi yerlerde güven problemi var. Yani biz bu kadar şey yapıyoruz fakat nihayetinde reklam etkinliğimiz düşmeye devam ediyor. <clears throat> Peki neden? Aslında çok basit bir cevabı var. Çünkü insan.
Ekonomik durum, dünyanın, ülkenin kendisinin ekonomik durumu, politik siyasi durumu, gönül durumları, çevresel durumlar, Fenerbahçe'nin durumu, bunların hepsi insanları bir şekilde etkiliyor. Bu yüzden biz de daha etkili nasıl işler yaparız diye daha çok çabalıyoruz. Turkcell tarafında bizim rutinde nasıl işler yaptığımıza dair birkaç örnek göstereceğim. Akabinde hemen füzyonla ilgili konuyu anlatacağım. Füzyon ne demektir? Şimdi bizim Turkcell'de kullandığımız bir RTM sistemimiz var. Bu Fatoş'un bahsettiği gibi tam aslında gerçek zamanlı datayı nasıl kullandığımıza dair. Keşke imkan olsa da tabletten size demo yapabilsem. Fakat burada aslında yoğunluk haritalarını, konuşmaları vesaireleri falan takip edebildiğimiz, tabletlerimizden ulaşabildiğimiz bir sistem. Oradan bir ekran bu. Bakın bu gördüğünüz data bizim RTM sistemimizden, tabletimizden baktığımız bir data. Fizy bizim güçlü ürünlerimizden bir tanesi. Dedik ki Fizy en çok nerelerde dinleniyor? Bunun yoğunluk haritasını bize çıkartır mısın? Tabletteki sorunun cevabı bu. Şu gördüğünüz sarı yerler. Neresi biliyor musunuz burası? Metrobüs durakları. İnsanlar en çok metrobüste, metrobüs duraklarında, yollarda aslında müzik dinlemeyi tercih ediyorlar. Ve ağırlıklı olarak, yani çok baskın bir oranda bunu yapıyorlar. Fizy'de bu böyleyse diğer müzik platformlarında da aşağı yukarı böyledir. Diğeri bir kampanya hazırladık. Onun case'ini izleteceğim.
Fizy sunar. Alıp götüren şarkılar. Türkiye'nin en büyük dijital müzik platformu Fizy, zengin içeriğini duyurmak için metrobüs ve metroların en yoğun duraklarını belirledi. Duraklar arası kuş uçuşu mesafeler hesaplandı. Otobüslerin ortalama hızları alındı. Böylece duraklar arası süre verileri ortaya çıktı. Elde edilen süreler Fizy'deki şarkılarla eşleşti. Mesela Söğütlü Çeşme Fikirtepe arası 2 dakika 48 saniye. O zaman gelsin hadise.
Macerayı kapına getiriyorum. Çok tutar bu film. Başrolde yine adım.
Daha birçok sevilen sanatçı İstanbul duraklarındaki yerini aldı. Fizy, yolcuların her dakikasını müzikle doldurabileceğini herkese tekrar tekrar hatırlattı. Ünlülerin, sitelerin ve kullanıcıların organik desteğiyle sosyal medyada da kendine yer buldu. Yüzlerce like ve yorum aldı. Sonuçta müzik dinlemek için duraklardan daha iyi bir yer var mı?
Evet, biz bu çalışmaları aslında rutinde bir örnek olarak gösterdim. Nasıl yapıyoruz? Bizim bir datamız var, araştırmalarımız var yaptığımız. Onlarla beraber bir brief oluşturuyoruz. O briefimizi ajansımıza geçiyoruz ve ajanstan bize sunduğu kreatifleri yorumlar vererek nihayetlendirip hayata geçiriyoruz. Bu böyle bir işti. Fakat daha etkili işler yapmak için geçen yıldan itibaren bir çalışma modeli geliştirdik ve bunu deniyoruz biz hem ekip içerisinde hem ajanslar içerisinde. Nedir bu? Bunun birkaç tane bacağı var. Bir tanesi şu. Artık markayla ajans arasındaki görev tanımlarını bu kadar keskin yapmıyoruz. Yani kreatif fikirler ve işin <clears throat> fikir boyutunu, geliştirme boyutunu da biz marka tarafında yapıp ajansa geçebiliyoruz.
Diğer tarafı datalar. Fazlasıyla verimiz var ve çok kullanıyoruz. Fakat datayı yorumlarken biraz o gut feeling tırnak içinde dediğimiz şeyi, hissiyatı ve markamızın nasıl durması gerektiğini de bu yorumlamanın içerisine daha çok katmaya başlıyoruz. Ve biz aslında toplamda bütün bu unsurları beraber yorumlayıp, beraber değerlendirmeye aldığımız zaman çok daha etkili işler yapmaya başladık. Onun için de buna biz füzyon reklamcılığı dedik. Size globalden bir örnek vereceğim. Pek çoğunuzun bildiği bir örnek olabilir bu ama yine üzerinden geçmek istiyorum. Bu adam Colin Kaepernick. Amerikan futbolunda önemli isimlerden bir tanesi ve Nike'ın 2011 yılından beri sponsor olduğu bir sporcu. Geçtiğimiz yıllarda Amerikan Ulusal Marşı okunurken bir protesto yapıyor ve ayağa kalkmıyor. Yapmasının sebebi de polis tarafından öldürülen siyahi insanların gördüğü şiddet, <clears throat> zarar vesaire. Fakat bundan dolayı bir milli marşta ayağa kalkmıyor olmasından dolayı ciddi bir boykot ve protesto süreci başlıyor Nike için. Sıkıntılı zamanlar yaşıyor. Hatta borsada değeri tarihin en düşük seviyesine düşüyor. Satışları çok ciddi azalıyor. Donald Trump bile tweet atıyor burayla ilgili. Ve böyle sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Ama Nike bu sponsorluktan vazgeçmiyor. Reklamlarında kullanmaya devam ediyor ve kriz büyüyor. Global bir duruma geliyor. Daha sonra mevzu globale geldikten sonra ve sebebi protestonun anlaşılmaya başlamasıyla beraber işler tersine dönüyor. Jim Carrey gibi bir takım Hollywood yıldızlarının da <clears throat> bu Nike'a destek vermesiyle beraber birden işler tam aksi yönde seyrediyor ve satışları %35 artıyor. Borsa değeri tarihin en yüksek seviyesine çıkıyor ve çok başarılı bir kampanya olup bitiyor. Şimdi burada sormak istiyorum size. Bu çalışma bir ajans kreatifinin, yani bu iş sonucu bir ajansın kreatif başarısı mıdır? Yoksa markanın duruşu mu ya da ikisini beraber mi? Bu kadar veri bu işten bir an önce vazgeç sinyali verirken, satışlar düşerken, borsa değeri düşerken markanın burada istikrarlı bir şekilde duruşunu sergilemesi ve devam ettirmesi, akabinde de olumlu sonuçlar alması nasıl yorumlayabiliriz bunu? Bu bir tarafa park edelim bunu globalden. Biz Turkcell'de buna benzer işler yapmaya çalışıyoruz. Bir tane örnek vereceğim. Ulaşılamayanlar işi. Yine bizim RTM datasından çektiğimiz bir rakam. Bunlar pek kıymetli bilgiler değil aslında. Ama biz kreatifte kullandığımız zaman nasıl oluyor? Günde, bakın günde 200 milyon defa çağrı başlatılıyor ve bitiriliyor. Ortalama bir rakam, bu değişiyor. Yani 200 milyon defa arama yapılıyor. Ve biz 5 milyon defa falan aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor mesajı dinletiyoruz. Bunun sebebi de telefon kapalı oluyor ya da işte şarj bitmiş oluyor falan. Başka bir sebebi yok yani.
Bunun için bir kampanya yaptık. Onu izleteyim, üzerine konuşacağım.
Turkcell sunar. Ulaşılamayanlar. Aradığınız kişiye ulaşamadığınızda duyacağınız sinyal şu olur.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Her zamanki gibi başlayan sinyal çarpıcı bir mesajla devam etti. Kaybettiği kişiyi arayan bir kayıp yakınının mesajıyla.
Siz aradığınız kişiye bir sonraki aramada ulaşabilirsiniz. Ama ben kayıp olan abim Abdülhamit Özbilici'ye senelerdir ulaşamıyorum. Onu ve tüm kayıplarımızı bulabilmek, toplumca kayıpları engelleme konusunda bilinçlenmek için ulaşılamayanlar.com'u lütfen ziyaret edin.
Tüm Türkiye'de aynı gün yayınlanan sinyal, duyanları internet sitesine yönlendirdi. İnternet sitesine tıklayanlar yüzlerce kayıp kişinin bilgilerine ulaştı. Bu sesli mesaj sayesinde Turkcell sadece bir günde 4,5 milyon kişiye ulaşmayı başardı. Kampanya kapsamında web site, sosyal medya paylaşımları, yüzden fazla gazete ve haber sayesinde 11,5 milyon kişiye ulaşıldı ve tüm bunlar sıfır medya bütçesiyle yapıldı. Her şeyden değerlisi, dünyada ilk kez ulaşılamıyor sinyali iyi yürekli bir amaç için mecraya çevrildi.
Evet. Çok güzel bir iş oldu. Burada bizi harekete geçiren veri, onu nasıl yorumladığımız, geliştirdiğimiz fikir ve bir tarafıyla bakarsanız riskli de bir iş yapıyoruz aslında bu mesajı değiştirerek insanlara. Ve riskiyle beraber hepsini uyguladığımız, hayata geçirdiğimizde böyle etkili bir iş çıkıyor ortaya. Sonuçları da bizi çok memnun etti. Füzyon dediğimiz reklam çalışmalarının bir tanesi bu. Başka birinden bahsedeceğim. İkincisi, bizim yoldayken bırakın o telefonu kampanyamız, geçen sene yaptığımız bir kampanya. Yine RTM'den bir örnek. Bu da bana en çok telefonla konuşulan ve mesaj atılan yerleri göster yoğunluğu haritası. Bakın şurada gördüğünüz yoğunluklar, kendi tabletimden kaydettim bunu. Buralar neresi? E5. Bizim Anadolu tarafında. İnsanlar en çok telefonlarını yoldayken kullanıyorlar. SMS mesajlaşma işini de en fazla yoldayken yapıyorlar. Bunun üzerine bu gördüğünüz trafik kazaları sonuçları ve kazaların %25'inin cep telefonu kullanırken, cep telefonu kullanmaktan kaynaklı olduğu, bu Türkiye datası değil ama biz öngörüyle söylüyoruz, olduğu ortaya çıkıyor. Bunun üzerine ne yapabiliriz diye bir çalışma yine yaptık. Şimdi size case izletmek isterdim ama film o kadar güzel ki o yüzden filmi izleteceğim. Case'i ben bahsedeceğim. Buyurun.
Abicim ne işin var senin burada ya? Abicim bırakayım istersen gideceğin yere kadar.
İyi olur evlat.
Yeni jenerasyon. Çok iyi yetiştiniz Emre. Sizden çok umutluyum.
Sağ ol abicim. Sen de ilgilisin galiba futbolla.
Ben de oynadım zamanında biraz.
Çok iyi, çok iyi.
İnşallah daha da muvaffak olacaksınız. Bu ülke için yapacağınız daha çok şey var. Ama tüm bunları başarabilmek için, seni sevenleri üzmemek için sana tek bir tavsiyem var.
Nedir o abi?
Yoldayken sadece yola bak.
Ha, telefonu diyorsun. Haklısın abi.
Geçmiş olsun. Kaza atlattı. Abi geçmiş olsun ya. Bir şeyin yok değil mi?
Metin Oktay.
<clears throat> Yine sonuçlarından çok memnun olduğumuz bir çalışma oldu bu. Burada gördüğünüz rakamlar aslında bizim kendi erişim rakamlarımız ama bu sosyal medyada, başka yerlerde çok fazlasıyla paylaşıldı. Erişim ve etkileşimi inanın bunun çok üzerinde. Yine burada da bunun ön çalışmalarında bir kaza gösteriyor olmak ya da kazaya yaklaşıyor olmak, araba kullanırken cep telefonu ile konuştuğunu, kullandığını gösteriyor olmak, bir telekom operatörü olarak aslında telefonu bırakın diye bir film yapıyor olmak bizim bariyerlerimizdi. Bunların hepsini bir kenara bırakıp duruşla beraber, gösterdiğimiz duruşla beraber bu kampanyayı yaptık. Çok güzel sonuçları oldu. Benim aslında sunumum burada bitiyordu. Fakat geçen hafta Kadınlar Günü'nü <clears throat> geçirdiğimiz için bunu da eklemek istedim. Yeni bir kampanyamızı biz dün yayınladık. Sosyal medyada, dijitalde. Televizyonda da birkaç gün içerisinde görürsünüz. <clears throat> Burada birkaç şey söylemek istiyorum ben. Reklamda kadın kullanımına dair aslında.
Türkiye'de biz pazarlama iletişimi tarafında klişeleri çok seviyoruz aslında. Neden? Çünkü zamanımız az, çok fazla mesajımız var. Hedef kitlenin dikkati dağınık, algısı açık değil. Ulaşmak için klişeleri bilmek bize kolay geliyor. Ve o klişeleri kullandıkça daha da kalınlaştırıyoruz. Kalınlaştırdıkça o klişeler toplumun normalde olan algısını ve o bildiğimiz kalıpları daha da egosunu şişirir bir hale geliyor. Bu yüzden <clears throat> bu yapacağım, göstereceğim çalışmada bunların aksi bir şey yaptık. Çünkü araştırmada, Yener Hoca burada, bir araştırmada bizim Turkcell tarafından değil ama başka bir yerde kadın araba kullanırken görüyoruz bir sahnede ve nörotestlerde o izleyicide stres oluşturuyor, bunu çıkartın feedback'i geliyor. Kadın araba kullanırken gösterdiği için. Biz çünkü aslında araştırmalarda, buralarda alışkın olduğumuz kalıplar var ve o kalıpların dışında gördüğümüz zaman mutlu olmuyoruz bundan. Bu yüzden biz bu filmlerimiz için araştırma yaptırmadık. Çünkü bir taraftan doğru da bulmuyoruz. Çünkü biz aslında bu klişelere ve kalıplara meydan okuyan bir iş yapıyoruz. Türkiye'deki rakamlar şöyle, bakın. Reklamda ana karakterlerin baskın ortamı kadınları %43 oranında evde gösteriyor. Bu Bahçeşehir Üniversitesi'nin RVD ile yaptığı bir araştırma. Erkekleri ise iş yerinde ağırlıklı olarak gösteriyor. Kadınlar evi çekip çeviren rolü kadına ağırlıklı olarak atfediliyor. Erkeklere neredeyse hiç atfedilmiyor. Biz Turkcell'de geçen yıldan bu yana aslında bir çetelimiz var, Excel'de tutuyoruz. Ve yaptığımız tüm reklamlarda kadına ve erkeğe verilen rollerle ilgili çok özetini bunun burada koydum size. Bu hafta belki bir basın toplantısında detayıyla anlatılır. Bu rakamlar, bu çalışmalar üzerine de geliştirdiğimiz bir ürünümüz var bizce. Onun tanıtım filmlerini izleteceğim size iki tane.
En inatçı lekelerin bile Melek Hanım'ın çamaşırlarında asla yeri yok. Onun çamaşırları bembeyaz ve mis gibi. Değil mi Melek Hanım?
Vallahi aynen öyle. Mis gibi.
<laughs> Melek Hanım yok mu?
A kızım yok. Fotoğraf atölyesine gitti.
Ay ne güzel, çok hijyenik.
Bu reklamda çamaşırların arasında Melek Hanım yok. Çünkü bizce kadının rolü bundan çok daha fazlası. Karşınızda Turkcell Bizce. Mesleki eğitimler, yeni iş fırsatları ve çok daha fazlası için Turkcell Bizce.
Bu arada siz bahçe duvardan atlayarak mı girdiniz?
Bitmedi.
Sarsıntı, garip sesler, kirli su. Sorun anlaşıldı. Zamanla biriken kireç makinenizin her yerini kaplamış. Size bir tavsiyem var Merve Hanım.
Buyur dinliyorum ustam.
Merve Hanım yok mu?
Eşim yok ya. Bir etkinlikte hazırladığı ürünleri satıyor.
Ha, güzel.
Bu reklamda makinenin başında Merve Hanım yok. Çünkü bizce kadının rolü bundan çok daha fazlası. Karşınızda Turkcell Bizce. Mesleki eğitimler, yeni iş fırsatları ve çok daha fazlası için Turkcell Bizce.
Bozulunca bunun yenisini alsak daha hesaplı olmaz mı hocam?
Burayı bitiyorum. <laughs> Evet. Bu kampanya da şunu gösteriyor aslında. Bu da şunu gösteriyor aslında. Biz söyledim ya az önce, dataya, veriye, araştırmaya her zaman dikkat ediyoruz ama onları yorumlarken işin hissiyatını ve markanın duruşunun da nasıl olması gerektiğine daha fazla ağırlık veriyoruz. İşte bu biraz öyle bir kampanya. Nihayetinde özetle şunu söylüyorum aslında. Markaların ve ajansların rolleri eskisi kadar keskin ayrılmıyor. Birbirine daha fazla entegre çalışmaya başlıyor. Datayı, verileri ve araştırmaları hissiyat ve markanın duruşuyla daha fazla desteklediğimizde ve bunu bu sunumda anlatmadım size ve bunu ekiplere yeni roller tanımlayarak yaptığımız zaman biz çok daha etkili işler olduğunu gördük. Adına da füzyon reklamcılık dedik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Işık çok. Peki Ahmet, çok önemli bir şey var burada. Araştırmadan biz genellikle araştırmadan kaynaklanarak iş yapıyoruz. Bu son kampanya araştırma yapmadın çünkü bir amacım var, purpose driven. Ona gidiyorum. Sonuçlar öyle göstermese de benim hedefim var, tüme gidiyorum. Doğru mu anladım?
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Bu tür bir yaklaşımı benimseyen, sorayım mesela, çevrenizde kimler var? Biz bir hedefe gidiyoruz ve hedef için risk alıyoruz. Araştırmayı sonra yapacağız diyen kimler var? Seneye mesela herkesin olmasını diliyorum gerçekten. Hep deniyor ya Steve Jobs için şey derler, araştırmalara değil, genellikle yarattığı ürüne verilen tepkiye bakarmış, onu birlikte geliştirirmiş.
Evet.
Aslında co-creation dediğimiz şey bu. Ben bir şey create ediyorum, yaratıyorum. Karşı tarafın tepkisine göre o yeniden yapılanıyor. Çok ilham verici, vizyon açıcı, şahane bir sunumdu. Teşekkür ediyoruz. Herkes bu saatte burada. Kısacık bir kahve molamız var, keyifli. Sonra devam ediyoruz. Çok teşekkürler.